Caddeler sokak hayvanlarına kalırken İnegöl'de polis memuruyla sokak köpeğin görüntüleri gülümsetti. İnegöl'ün İşek Caddesi'nde sokak köpeğiyle polis memurunun görüntüleri gülümsetti.
Şuraya gel göster.
İnegöl'de sokakta kalan köpeğin bomboş caddede uzanarak keyif yapması kameraya yansıdı. Kavşakta görev yapan polis memuruyla köpeğin oyun oynaması ise işleri ısıttı. Zaman zaman ana caddeden gelen araçlar köpeğe çarpmaması için polis memuru başında bekledi. Uzun bir süre köpeğin başında bekleyerek hem oyun oynayan polis memuru aynı zamanda köpeğin başına bir şey gelmesin diye kaldırılması için de çaba gösterdi. Sokak köpeği bir süre yolun ortasına uzanarak kalkmamakta direndi. Sevimli köpek daha sonra bir süre gözden kaybolduktan sonra yine geri geldi. Soğuk havada polis memuruyla köpeğin görüntüleri ise büyük beğeni topladı.
Baykoca Mahallesi.